Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez. Gormiti asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Voidus yükseliyor.
Gormiti, Zator ve Gred'i Meka eserlerin içinde hapsetti. Ve biz burada mahsur kaldık.
Şu anda zavallı Gormluları yok ediyor olmalıydık. Neyi bekliyoruz ki?
Sizi işe yaramaz beceriksizler. Beni ne cüretle sorgularsınız?
Ne?
Kaya ve ateş meka eserlerini Gorm'daki tüm element enerjisini çalmak için yükselttim.
Ama artık enerji kalmadı. Zator ve Gret başarısız oldu. İşe yaramaz Zator ve Gret.
Verdiğim görevleri yerine getirdiler. Elestar hala kirletilmiş durumda.
Yani diğer eserleri de yükseltebilirsin. Beni Gorm'a yolla, o büyük Lord Voidus. Başarısızlığa uğramayacağım.
Hayır, beni yolla. Leziz meka enerjisiyle beslenmeme izin ver.
Rüzgar ve buz eserlerini yükselteceğim. Ve Gorm'a kendim gideceğim. Ya! Ya!
O parlak, güzel, güçlü enerji. Onunla ne yapacaksınız Lordissimo?
Planımı uygulayacağım ve Darkor sonsuza dek hakim olacak. Ama önce işime karışan o koruyucuları ezeceğim. Ya! <laughs>
Neler oluyor?
Gorm'da iki meka eser. Rüzgar ve buz.
Kule bu yüzden mi titriyor? Soğuk algınlığı mı?
Hayır, eserler. Bir omega portalı yaratıyorlar. Bu tek bir anlama gelebilir.
Voidus geliyor.
Ama bu imkansız. Elestar'ı yeniden birleştirdik. Voidus Gorm'a ayak basamaz. Ha?
Görünüşe göre basabilir ve basmış.
Kimse panik yapmasın. Sadece bir plana ihtiyacımız var. Kime bir planı var?
Bir Gormiti Lord'u çağıralım.
Bu işe yaramaz. Eserler sayesinde Voidus çok güçlendi. Bir lord bile onu durduramaz.
Peki ya bir Mecha Lord? Elektronu çağıralım.
Yapamayız. 4 Meka şövalyesine de ihtiyacımız var ve görevlerimizi daha bitirmedik. Hı?
Hey, kimse paniklemesin, unuttunuz mu? Hı? Aa, tamam, panikleyebilirsiniz.
Bu mesaj aktifleştiyse kule tehlikede demektir. Tehlike anlarında ben Elektron'un Gorm'a çağırabileceğini bilin.
Ne? Yani o kadar görevle zaman kaybetmeden Mecha Lord'u çağırabilir miydik?
Ama sizi uyarıyorum. Meka şövalyelerim olmadan sadece tek bir saldırı gerçekleştirebilirim.
Daima bir şey çıkar.
Element enerjilerini Lunimus'a aktararak tek kuleyi Meka kuleye dönüştürmelisiniz. Çok geç olmadan önce.
Çok büyük miktarda enerjiye ihtiyacımız olacak. Siz gidip Lunimus'u doldurmak için olabildiğince çok odaklanın. Ve ben de Elestar'ın biriken tüm enerjisini salmasını sağlayacağım.
Çocuklar gidelim. Şimdi.
Herkes hazır mı?
Bir Meka Kulesi yolda. Ya!
Ha? İşe yarıyor.
Evet, bu Meka çok havalı.
Koruyucular, Omega enerjisi yaklaşıyor. Savunma protokolü başlatılıyor. Meka mızrağım nerede? Yolunda gitmeyen bir şey var.
Kule, Elestar neden durdu? Aa!
Hmm.
Voidus.
Omega askerler, koruyucuları ortadan kaldırın. Şuna bakın. Mekalord'un kendisi de burada. Gorm'un sonunu izlemeye mi geldin ha?
Darkor'a dön Voidus ya da sonuçlarıyla yüzleş.
Ha ha ha! Ha, boş tehditler. Bunlar ucuz konuşmalar. Ha!
Seni uyardım.
Ya! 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 Ya!
Aynı anda hem savaşıp hem odaklanamayız.
Güçlüsün Mekalord. Ama Omega güçlerimle birlikte ben çok daha güçlüyüm. Omega karanlığı! Ha! Kalkanın seni sonsuza dek koruyamaz. Sen de koruyucuların kadar zayıf ve acınasısın.
Koruyucular, siz de kendi ultra kalkanlarınızı kullanın.
Ultra kalkanlar mı? Bizim ultra kalkanımız yok ki. Sadece ultra bilekliklerimiz var. Wow! Çocuklar şuna bakın.
Bunu nasıl yaptın?
Trek, dikkat et.
Hı? Hı? Hey, bende de bir tane var.
Glimins'ın nasıl geri sektiğini gördünüz mü?
Evet. Hadi şu askerlere kendi ilaçlarından verelim.
Evet.
Şimdi odaklanabiliriz.
Eoki, tekrar harekete geçtik. Daha ne kadar enerjiye ihtiyacımız var? Eoki?
Elestar kirletilmiş.
Ne? Ne yapacağız?
Bu doğru. Enfeksiyonu iyileştiremem. Ama belki onu ışık bilekliğimde hapsedebilirim.
Eoki hayır. Bu Darkan enerjisi. Seni yok edebilir.
Odaklanma sırası bende. Tek şansımız bu.
Ya!
Vay canına. Elestar, hasta olduğunu biliyorum ama yine de enerjine çok ihtiyacımız var. Aa! Evet. Çocuklar, şimdi odaklanın. Ve %100. Meka dönüşümü etkinleştirildi.
Kudretli Mekalord'un işi bitti. Hı? Ne? Meka Kule.
Tek bir saldırım var Darkan. Ama tek ihtiyacım olan tek bir saldırı.
Beni durduramazsın Mekalord. Tek yapabileceğin zaferimi ertelemek. Ha?
Meka patlama!
Ah! Ah! Ah!
Zaferini ertelenmiş say.
Evet. Meka gücü harika.
Evet. Sanırım yeni bir plana ihtiyacımız olacak.
Yine yanıldın. Her şey beklediğim gibi gitti. Yeni eserlerim her zamankinden fazla enerji topluyor. Ve kaderin cilvesine bak. Gorm'un muhafızı onun sonunu getirecek. <laughs>
Muhteşem. Bilekliğin kirletilmiş Elestar'ı saklıyor. Onu güvende tut muhafız.
Hı?
Ve siz koruyucular, iki eseri kurtarmanız gerek. Yeniden buluşacağız. Karanlığa karşı son savaşta.
Onu duydunuz. Görev zamanı millet.
Evet.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!